Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir para kazanma tabanlı uygulamayla karşınızdayım. Göstereceğim sistemin ismi şu anda belli değil. Yani direkt web site uzantısına baktığım zaman UAE Shop olarak gözüküyor ama onun dışında herhangi bir ismi yok. Bilginiz olsun. Sistemin kayıt linki açıklama kısmında ve yorumlarda var. Oradan şu anda bulunmuş olduğum kısma giriş yapabilirsiniz. Ben şu an sistemin direkt uygulamasını kullandığım için bu şekilde çıktı. Ama siz direkt siteye giriş yaparsanız yine bu şekilde çıkacaktır. Ben ama tabii ki dediğim gibi BlueStacks üzerinden Android uygulamasını indirdim ve şu anda uygulaması üzerinden giriş yapıyorum. Download app diyerek Android uygulaması varsa sizde de buradan indirip uygulamayı direkt doğrudan kullanabilirsiniz. Şimdi buraya bir e-mail, şifre, tekrar şifreniz ve çekim şifrenizi belirliyorsunuz. Burada Register Now diyerek sisteme kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca buradan language'i de seçebiliyorsunuz. Türkçe yapabilirsiniz. Müşteri hizmetleriyle buradan iletişim sağlayabiliyorsunuz. Benim hesabım var. Giriş yap kısmına bastım ve şu anda direkt kullanıcı bilgilerim çıktı. Login now dedim. Remember username password'u da seçerseniz bir sonraki girişlerinizde şifre mail istemiyor. Otomatik giriş sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz üzere 10 dolar yatırın, günlük 1 dolar kazanın diyor. 62 dolar yatırın, günlük 3 dolar kazanın. 242 dolar yatırın, günlük 18 dolar kazanın. 542 dolar yatıran günlük 58 dolar. 942 dolar yatıran günlük 12.2 dolar. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere 122 dolar, pardon yanlış söyledim. 1942 dolar yatırırsanız günlük 330 dolar. 3842 dolar yatıran günlük 760 dolar. 7962 dolar yatırırsanız da 1970 dolar kazanıyorsunuz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere 2 kullanıcıyı davet et 15 dolar al, 5 kullanıcı 60, işte 18'e 380, 28'e 1580, bu şekilde farklı farklı bir sürü referans kazançları mevcut. Referans gelirlerine baktığımız zaman da birinci kişiden %13, ikinci kişiden %3, üçüncü kişiden %2 kazanıyorsunuz. Ve totalde de baktığınız zaman %18'lik bir referans kazancınız oluyor. Üçlü referans sisteminde. Burada işte davet kodu vesaire yazıyor. Burada Telegram direkt müşteri hizmetleri vesaire var. Kendinize inceleyebilirsiniz. Ben sisteme 10 dolar yatırdım daha önceden ve bugün şu anda sistemden çekimler yapabiliyorum. Ayrıca işte buradan gelip VIP 1'i kullanabiliyorum. Bakın şöyle VIP 1'e bastım görmüş olduğunuz üzere. Buradan gelip görev tamamladıkça buradan işte para kazanıyoruz. Bakın bu şekilde tamamladım ve 0.20 cent kazandım yaptığım ilk görevden. Hemen tekrardan gireceğim. Şöyle geldim VIP 1'e bastım. Bekliyorum. Bakın buradan bir tane daha görev tamamlayacağım. Buna da bastım. Submit dedim. Ve şu anda bu görevi de tamamladık. Hemen geri gelip yine buradan VIP 1'e gireceğim. Şu şekilde buraya tıklayarak direkt VIP 1'in görevlerine girebiliyorsunuz. Totalde günlük olarak 5 görev tamamlayabiliyorsunuz. Burada işte dediğim gibi task'ların hepsini görebiliyorsunuz. Yani task'larınızın hepsini anlık olarak görebiliyorsunuz. Devam eden ve tamamlanan tüm görevlerinizi de aynı şekilde buradan görebilirsiniz. VIP'lere girmek biraz uzun sürüyor. Bakın bu şekilde 5-6 saniye sürebiliyor. Uygulamayla alakalı, sizle alakalı değil.
Bakın buradan submit butonuna bastım. Yine bu şekilde görevi tamamladık. Hepsini toplu alıp yapabilirsiniz. Fark etmez. Böyle teker teker de yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Bakın şu şekilde geldim. Buna da submit dedim ve şu anda payment successful dedi. Totalde 1 dolar bugün kazanmış olduk. Şimdi withdrawal'a bastım. Buradan geldim. 1 dolarlık çekim yapabiliyorum. Bunu nasıl yapıyoruz, hemen onu da göstereyim. Please add your withdrawal method diyor. Submit dedim. Add withdrawal method dedikten sonra buradan gelip sistem içerisine kendi cüzdan adresinizi girmeniz gerekiyor. Ben hemen cüzdan adresimi kopyalayıp geliyorum. Evet dostlar, şu anda cüzdan adresimi kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Buraya da çekim şifremi giriyorum. Evet, çekim şifremi de girdim. Submit butonuna bastım ve şu anda sistem içerisine cüzdan adresimizi ekledik. Artık gelip buradan o cüzdan adresine çekimimizi yapabileceğiz. Bakın bu şekilde seçtim. Amount'u seçtim. Hemen geldim, çekim şifremi giriyorum. Evet, çekim şifremi girdim. Submit butonuna bastıktan sonra Application for Withdrawal successful dedi. Ve birazdan hesabımıza para düşer diye düşünüyorum. Yatırım çekim kısımları bu şekilde, yani görev tamamlama kısmı bu şekilde. Yatırım yapmak isterseniz de recharge'a bastıktan sonra karşınıza çıkan bu ekrandaki cüzdan adresini copy diyerek kopyalıyorsunuz ve bu adrese işte USDT yatırım yapabiliyorsunuz. Bu arada sistemden ödemeyi de aldık. Bakın görmüş olduğunuz üzere 1 dolar ödedi, herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi yatırım yapmak isterseniz dilerseniz QR koduyla, dilerseniz buradaki copy butonuna basarak adresi kopyalayabiliyorsunuz. Yatırım yaptıktan sonra ve onaylandıktan sonra submit butonuna basarsanız da sistem otomatik olarak yatırımınız geçecektir, bilginiz olsun. PIA kısmına geldiğimizde de burada kendi işte bilgilerimizi vesaire güncelleyebiliyoruz. Burada kendi VIP seviyemizi, işte mail adresimizi, davet kodumuzu vesaire görebiliyoruz. Fund kısmına bastığımızda da kendi bakiyemizi vesaire görebiliyoruz. Buradan withdrawal method diyerek cüzdan adresinizi ekleyebiliyorsunuz dostlar. Onun dışında burada fund kısmını zaten az önce göstermiştim. Transaction Details'e girmeyeceğim. Transaction Details kısmında da yatırım çekimleriniz, referans komisyonlarınız vesaire hepsi burada gözüküyor. Funding Details'e de aynı şekilde. My Investment kısmına girdiğinizde de kendi yatırımlarınızı vesaire görebiliyorsunuz. Burada günlük kazancınız, dünkü kazancınız, ay 2 kazancınız, total karınız ve toplam tamamlamış olduğunuz görev sayısı yazıyor. Team kısmına geldiğinizde de burada kendi referans linkinizi kopyalayabildiğiniz kısım var ve kendi referanslarınızı görüntüleyebildiğiniz, oranları takip edebildiğiniz kısım burada mevcut, görmüş olduğunuz üzere hepsini görebiliyoruz. VIP kısmına bastığımızda da hangi VIP statüsündeyiz onu görebiliyoruz ve hangi VIP'e ne kadar yatırım yaptığımızda geçiş sağlayabiliyoruz, onları görebiliyoruz. 100 dolar yatırırsak günlük 3 dolar kazandıran bu VIP 2 paketine dahil olabiliyoruz vesaire vesaire. Bu şekilde paketler mevcut, kendinizi inceleyebilirsiniz. Company Profile kısmına geldiğinizde de burada şirketin profili var. Company Profile'a bastığınız zaman direkt şirketin profilini buradan doğrudan görebiliyorsunuz. Sistemin buradaki işte belgesini görebiliyorsunuz. Lawyer Power of Attorney yazıyor. Burada authorization kodu, yani güvenlik kodu da yazıyor. Rule kısmına girdiğinizde de sistemin kuralları mevcut. Rule kısmına geldiğiniz zaman sistemle alakalı tüm kuralları okuyabiliyorsunuz. İşte ne kadar yatırımınızı, ne kadar günlük kazanıyorsunuz, hepsi burada gözüküyor.
Sistem hakkında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Sistem bu şekilde. Eğer sizler de bu sistemi kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten siz de sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz, denemeye başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Yine videoyu sonlandırmadan önce şunu da belirtelim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle ama kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoma bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde her zaman para kaybetme riskiniz mevcuttur. O yüzden kesinlikle yatırımlarınızı yaparken bunları düşünün ve bunları kesinlikle unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlar. Diyeceklerim o kadar. Yine dediğim gibi söylüyorum tekrardan, garanti kazanç diye bir şey bu sistemlerde hiçbir zaman yoktur. Bunu kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.